Sezaryon, tam adıyla Ptolemaios Sezaryon, Antik Mısır'ın son firavunu olarak tarihe geçti. Haziran milattan önce kırk yedide Kleopatra ve Jül Sezar'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Adı Küçük Sezar anlamına geliyordu ve doğumu Mısır ile Roma arasındaki karmaşık ilişkilerin daha da derinleşmesine neden oldu. Sezaryon'un doğumu, Roma'nın en güçlü adamı Jül Sezar ile Mısır kraliçesi Kleopatra arasındaki ilişkiyi somutlaştıran bir olaydı. Kleopatra, Sezaryon'un Jül Sezar'ın biyolojik oğlu olduğunu iddia etti. Ancak Roma'da bu iddia hem siyasi hem de kişisel nedenlerle tartışmalıydı. Roma Cumhuriyeti'nde resmi bir miras düzenlemesi olmadığı için Sezar'ın bu iddiayı kabul etmesi durumunda Roma'daki siyasi dengeler sarsılabilirdi. Sezar, Sezaryon'u oğlum diye açıkça kabul etmese de ona yönelik destekleri bu iddianın gerçek olabileceğine dair ipuçları sunuyordu. Sezaryon'un doğumu Kleopatra'nın siyasi bir kozuydu. Kleopatra, oğlunu yalnızca Mısır'ın değil, aynı zamanda Sezar'ın Roma'daki gücünün bir devamı olarak konumlandırmaya çalıştı. Bu nedenle Sezaryon, Ra'nın oğlu unvanıyla Mısır'ın ilahi kralı olarak yetiştirildi. Kleopatra, bu sayede hem Mısır'daki hakimiyetini güçlendirmeyi hem de Roma üzerindeki etkisini artırmayı amaçlıyordu. Milattan önce kırk altıda Kleopatra, Sezaryon'u da yanına alarak Roma'ya gitti. Burada Sezar ile birlikte yaşamaya başladı. Ancak bu durum Roma'da büyük bir huzursuzluk yarattı. Sezar'ın Sezaryon'u varis olarak kabul edebileceği söylentisi, özellikle Sezar'ın meşru varisi olmadığını düşünen senato üyeleri arasında endişeye neden oldu. Milattan önce kırk dört yılında Sezar'ın suikasta uğraması, Kleopatra ve Sezaryon'un Roma'daki planlarını alt üst etti. Sezar'ın ölümünden sonra Roma'da bir güç mücadelesi başladı. Sezar'ın vasiyetinde varis olarak yeğeni Octavianus'u, geleceğin Augustus'u belirttiği ortaya çıktı. Bu durum Sezaryon'un Roma'daki hak iddialarını zayıflattı ve Kleopatra'yı Mısır'a geri dönmek zorunda bıraktı. Kleopatra, Sezar'ın ölümünden sonra Roma'nın yeni güçlü adamlarından Marcus Antonius ile bir ilişki kurdu. Bu ilişki hem siyasi hem de kişisel bir ittifak olarak değerlendirildi.
Antonius'un desteğiyle Kleopatra oğlunu Mısır'ın ve Doğu'nun meşru hükümdarı olarak tanıtmaya devam etti. Milattan önce otuz dört yılında donanma bağışları olarak bilinen bir tören sırasında Antonius, Sezaryon'u kralın kralı unvanıyla ilan etti. Bu durum Octavianus'un öfkesini daha da artırdı ve Roma-Mısır arasındaki gerilimi tırmandırdı. Milattan önce otuz bir yılında Aktium Savaşı'nda Octavianus, Antonius ve Kleopatra'nın birleşik güçlerini mağlup etti. Bu yenilgi Kleopatra ve Antonius'un sonunu getirdi. Antonius intihar ederken Kleopatra da kısa bir süre sonra hayatına son verdi. Sezaryon ise Mısır'ın gelecekteki hükümdarı olarak kaçmaya çalıştı. Ancak Octavianus, Sezaryon'un varlığını bir tehdit olarak gördü. Tarihçi Plutarkos'un aktardığına göre Octavianus, "Sezar'dan bir Sezar fazla olmamalı" diyerek Sezaryon'un öldürülmesini emretti. Sezaryon, milattan önce otuz yılında henüz on yedi yaşındayken öldürüldü. Bu olay, Ptolemaios hanedanının sonunu ve Mısır'ın Roma İmparatorluğu'na katılmasını simgeliyordu. Sezaryon, Antik Mısır'ın son firavunu olarak yalnızca bir dönemin değil, bir medeniyetin de sonunu temsil eder. Onun trajik hikayesi, Roma ve Mısır arasındaki güç mücadelesinin bir yansımasıdır. Sezaryon'un ölümü, Roma İmparatorluğu'nun büyümesini simgelerken, Kleopatra'nın çabalarının başarısızlığını da gözler önüne serer. Sezaryon, tarih boyunca hem bir kurban hem de bir sembol olarak hatırlanır. Sezaryon'un trajik hikayesinden etkilendiyseniz, daha fazla tarihi içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.